hasretim ait olduğum yere... ...ölümüne korkuyorum. Bir gün geri dönersem diye. Birkaç gündür yaşadıklarımız... ...bilmiyorum, normal mi? Yalnızca ikimiz vardık. Ben... ...ve bana miras kalan kara. Kara gözüm. Sen mi geldin? Sen çocuk değildin, ben çocuktum ben. İster ağla, ister bağır. İstersen geceleri yeminler et. Benim ailem yok diye. Biz yine de kardeşiz. Kim boşaltmış oğlum bu tırı? İsmin mi, lakabın mı? Kaderim. Ötürü, ötürü! Öyle çekilir lan! Öyle çekilir lan! Öyle mi çekilir lan? Ortada aile mi bıraktınız lan siz? Garip bir tipsin ha. Bitti. İşte senin hani yaz zamanında olmuyor. Bir tek Rauf Çınar keser değil mi o akşam? Ne oluyor? Zeynep! Zeynep! Lan, Zeynep! Sakin ol, Zeynep! sakin ol. Ya iyi değilim. Birisi ablamı kaçırmış. <laughs> ben kara. Aşağı olma.